Değerli dostlar, bugün de Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum Haber Grup stüdyolarında. Bugün de güzel bir konu başlığı sizin için hazırladım. Bugün daha önce konuşmadığımız ama toplumda gerçekten üzerinde çok tartışılan bir konuya ben de değinmek istiyorum. Bugünkü konu başlığımız gluten meselesi. Evet, yani son dönemde çoğu yerde biliyorsunuz gluten her yerde karşımıza çıkıyor. Glutenden uzak beslenme, gluten free beslenme şekli ve öyle bir nokta olmuş durumda ki gluten adeta artık bir zehir gibi bütün topluma lanse edilmeye başladı. Gerçekten hani gluten bu şekilde zararlı mı? Gluten kalp hastalığını tetikliyor mu? Kalp hastalığını nasıl etkiliyor? Yani siz glutenden uzaklaştığınızda kalp hastalıklarından uzaklaşıyor musunuz? Bu konuda ben fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok önemsediğim bir konu, çok tartışılan bir konu. Biliyorsunuz gluten özellikle tahıllarda, buğday gibi tahılların içerisinde yer alan bir protein ve bu bazı kişilerde sindirimle ilgili sıkıntılar yaşandığı için hassasiyet oluşturuyor ve gluten sensitivitesi dediğimiz çölyak hastalığını oluşturuyor. Bu çölyak hastalığı kimilerinde gerçekten çok ciddi seyrediyor. Çocukluk çağından itibaren ortaya çıkıyor. Bazılarında daha geç fark edilebiliyor ve gerçekten hani tanı konulması bazen atlanabiliyor. Sık bir hastalık. Ve gerçekten çölyak hastalığı varsa, yani glutene karşı vücutta bir hassasiyet varsa bu durumda siz glutenden uzaklaşmanız gerekiyor. Yani glutenden uzaklaşmazsanız ne oluyor? Vücudunuzda bağışıklık sistemini sürekli tetiklediği için vücudunuzda bağışıklık sistemini tetiklediği bir iltihabi bir reaksiyon ortaya çıkıyor çölyak hastalığı. Ve çölyak hastalığı olan kişilerde bu durum hani kalp hastalığını tetikliyor mu, tetiklemiyor mu çok araştırmalar yapılmış. Biliyorsunuz hep ateroskleroz tıbbi ismi damar sertliği dediğimiz hastalık damarların yapısını kalınlaştıran, plakalar oluşturan, sonrasında da kalp krizi ve felce ulaşan bir süreç. Ve bunun temel mekanizmasında vücuttaki iltihabi reaksiyon olduğu için bu çölyak hastalığı da aslında bir iltihabi bir reaksiyon vücutta. Bakmışlar gerçekten çölyak hastalığı olanlarda ve iltihabi reaksiyonları yüksek olanlarda kalp hastalığı oluşma riski daha fazla. Kalp krizi oluşma riski daha fazla. Yani siz çölyak hastalığı olan kişilerde kişiyi glutenden uzaklaştırdığınızda vücuttaki iltihabi reaksiyon seviyesini düşürdüğünüzde ne oluyor? Siz damar sertliğinin ilerlemesini de azaltıyorsunuz, kalp krizi gelişim riskini de azaltıyorsunuz. Bu çölyak hastalığı olanlar için.
Bir de çölyak hastalığı olmayanlar için. Zaten asıl problem burada. Asıl problem burada. Çünkü toplumda sadece çölyak hastalığı olanlar değil, hiçbir hastalığı olmayanlar, belki glutene karşı bir hassasiyeti olmayanlarda da glutenden uzak bir beslenme şekli benimsetilmeye çalışıyor. Ve bununla ilgili de gerçekten hani çölyak hastalığı olmayan ve kişilerde glutenden uzaklaşmanın kalp hastalığı üzerindeki etkileri yaklaşık 20 yıllık bir takipte araştırılmış. Ve çok büyük bir grupta araştırılmış ve bu İngiliz dergi British Medical Journal'da yayınlandı. Ve burada bakmışlar ki çölyak hastalığı olmayan kişilerde siz glutenden uzak bir beslenme şekli oluşturduğunuzda siz kalp hastalığı riskini azaltmıyorsunuz. Çok nokta çok önemli. Kalp hastalığı riskini azaltmıyorsunuz. Tam tersine sağlıksız beslenmeyle kalp krizi ve kalp damar hastalığı riskini arttırabiliyorsunuz. Niye? Çünkü gerçekten hani bu damar hastalığı olan kişilerde biz tahıl ağırlıklı beslenme şeklini öneriyoruz. Beslenme şeklini önerdiğimiz için kişiler bu tahıldan uzaklaştıklarında gerçekten birçok şeyde gluten var ve glutenden uzak bir beslenme şekli seçtiğinizde biraz karbonhidratlara farklı şekilde yüklenebiliyorsunuz, sağlıklı yaşıyorsunuz ve ne oluyor? Bu sefer siz kalp hastalıklarından uzak kalayım, vücudum daha sağlıklı hale gelsin derken kalp hastalıklarına daha çok yaklaşıyorsunuz. Bu açıdan bu çalışmada demişler ki, kişide çölyak hastalığı yoksa, sağlıklı bir kişi ise glutene karşı hassasiyeti yoksa o zaman kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltmak için bu kişileri glutenden uzak bir diyet için zorlamayın. Bu açıdan ben de bunun üzerinde çok sık duruyorum. Gluten gerçekten bir zehir değildir. Çölyak hastalığınız varsa glutenden uzak durun. Ya da sebebi bilinmeyen, özellikle bazen bu gluten sensitivitesi kendisini böyle otoimmün hastalıklar dediğimiz bağışıklık sistemi hastalıkları da ortaya çıkarabiliyor. Öyle hastalıklarınız varsa glutenden uzaklaşabilirsiniz. Ama glutene karşı hiçbir duyarlılığınız, hiçbir şeyiniz yok. Ben glutenden uzaklaşayım da hastalık, özellikle kalp hastalıklarından uzaklaşmış olayım, vücudum daha sağlıklı hale gelsin diyorsanız yanlış bir iş yapıyor olabilirsiniz. Diğer bir nokta özellikle şu var. Ben gluten tüketmeyeyim, işte bulgur pilavı yemeyeyim, ekmek tüketmeyeyim, onun yerine ne tüketeyim?
Pilav tüketeyim, pirinç pilavı. Biliyorsunuz özellikle pirinç pilavın glisemik indeksi yüksek. İçinde gluten yok ama farklı proteinler var. Ve biz genelde esmer pirinç öneriyoruz. Yani gerçekten kalp hastalığı olanlarda, özellikle insülin direnci yüksek olanlarda, şeker hastalığında beyaz pirinç tüketimimiz kısıtlanması taraftarıyız. O açıdan glutenden uzaklaşıp beyaz pirinç tüketmek kesinlikle sağlıklı bir çözüm değil. Yani bu konu çok önemli. Yani siz glutenden uzaklaşıp gluten yerine, bulgur pilavı yerine beyaz pirinç tüketiyorsanız ve daha sağlıklı bir adım attığınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Onun için şu andaki tartışmalardan bence siz çok da dahil olmayın. Sadece şu konuda kendinizi sorgulayın. Bir çölyak hastalığınız var mı yok mu? Onu sorgulayın. Bir otoimmün yani bağışıklık sistemi hastalığınız var mı yok mu? Onu sorgulayın. Ve glutene karşı, çünkü bu grupta glutene karşı bir hassasiyet oluyor. Bu grupta değilseniz, glutene karşı bir hassasiyetiniz yoksa o zaman glutenden uzaklaşmak için büyük çabalar sarf edip farklı farklı diyetlere ulaşmaya çaba sarf etmenize gerek yok. Çünkü gerçekten toplumda gluten serbest diyet bulmak da hem çok zor hem de meşakkatli hem de maliyetli. Hem de maliyetli. Bunun için çok büyük çaba sarf etmenize gerek yok. Yani bunu net olarak söyleyebiliyoruz. Eğer çölyak hastalığınız varsa glutenden uzaklaştığınızda kalp hastalığı riskiniz azalıyor. Çölyak hastalığınız yoksa glutenden uzaklaştığınızda kalp hastalığı, kalp krizi riskiniz azalmıyor. Tersine artabiliyor. Evet, bu şekilde gluten meselesine ben de bir el atmış oldum. Kendi düşüncemi açıkladım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Programı faydalı gördüyseniz siz de çevrenizde paylaşın diyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Label Grup stüdyolarındaydık bugün de. Alex ve Soner'le beraber keyifli bir çekim yaptık. Sonraki programlarda tekrar görüşelim diyoruz. Soru, görüş ve öneriniz için lütfen bize ulaşın diyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan Kalbini Sev ya da Profesör Doktor Ahmet Karabulut ve YouTube üzerinden özellikle bize ulaşabilirsiniz. Şu anda YouTube kanalımızda gerçekten çok büyük bir sağlık platformu oldu. Sadece kalp hastalıklarıyla ilgili değil, vücudumuzdaki çok genel hastalıklarla ilgili çok faydalı programlar var. Onların hepsini teker teker izleyebilirsiniz diyoruz. Bir sonraki programda yine görüşelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.